Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Yeni yıla girmemize çok az vakit kaldı. Bugün sizlere bir sürprizim olacak. Biliyorsunuz ki dobişkoyuncak.com'da slime setleri var. İşte o setleri sizler için böyle hazırlıyoruz ve sizlerin beğenisine sunuyoruz. Canlarım, canım arkadaşlarım. Bugün çok heyecanlıyım. Çünkü bu videoyu izleyen arkadaşlarım arasından 3 kişiye slime seti göndereceğiz. Evet ama onun öncesinde bu slime setleriyle neler yapıyormuşuz onu bir test edelim, öyle değil mi? Birazdan sizlere efsane güzel, birbirinden farklı yılbaşı slime'ları yapacağım. Onları nelerle yapacağımı sizlere göstermek istiyorum. Yani hangi malzemeleri kullanacağım? Gül abla slime setleri için de hangi malzemeler varmış? Gelin de göstereyim. Instagram slime seti yapabilmeniz için bir adet köpük. Galaxy slime yapımında kullanmak için simler. Slimelaştırıcı jel. Diğerlerini de artık videoda izlersiniz. Böyle tek tek göstermek, böyle pazarlamacı gibi falan hissettim canım arkadaşlarım kendimi. Hadi o zaman bu paketlerin kime gideceğini birazdan, yani video bittikten sonra videonun altına yapacak olduğunuz yorumlardan şansınızı yükselterek aranızdan 3 arkadaşıma yılbaşı hediyesi göndermek istiyorum. Hem de 3 arkadaşıma. Yılbaşı slime'ları yaparken zaten içerinde ne var ne yok göreceksiniz arkadaşlar. Hadi hemen videoyu izlemeye başlayalım. Yapmış olduğum slime'lar arasında en çok hangisini beğendiniz ve hangi malzemeler kullandım? Slime tariflerinizi de aşağı yorumlara yazın ve çekilişe katılma hakkı kazanın arkadaşlarım. Çekilişimiz bugün başlıyor. Bugün günlerden çarşamba. Perşembe günü saat 5'e kadar sürecek olan çekilişimiz olacak arkadaşlar. Evet, Dobişko Oyuncak tarihinde hiç bu kadar kısa sürede bir çekiliş sonlandırmadık. O yüzden duyanlar duymayanlara haber versin. Herkes bu çekilişe katılsın arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum. Hadi video izlemeyin. Aman durun, bir yere gitmeyin. Yılbaşı slime'ları yapıyorum. Yeni yıl konsepti tam 5 farklı slime yapacağız. İlk olarak bir çam ağacı yapmaya ne dersiniz? Malzemelerim 1 bardak su, boraks, kahverengi boya, yeşil boya, tıraş köpüğü ve tutkal. Çam ağacı slime'ıma ilk olarak boraks suyumu hazırlayarak başlıyorum. 1,5 çay kaşığı boraksımı ılık suyun içine aktarıyorum. Boraks ve suyu karıştırarak çözelti hazırlıyorum. Bardağın dibindeki partiküllerin çözülmesi için biraz bekliyorum. O sırada tutkalımı, tıraş köpüğümü ve boyalarımı karıştırarak devam edeyim. Bunun için bana bir kap ve karıştırıcı da lazım. Kabımızın içine tutkalımızı aktarıyoruz ve üzerine tıraş köpüğümü de aktarıyorum. Karışımın içine birazcık çeşme suyu ekliyorum. Ve tekrar karıştırıyorum. Beyaz tutkalın kıvamı biraz yoğun olduğu için suyla incelttim. Karışımım çok güzel oldu. Tam istediğim gibi. Boraks suyla ve boyayla karışmaya hazır. Önce boyamı ekleyeceğim. Yeşil rengimi tutkala ve tıraş köpüğüne iyice yedirdikten sonra üzerine artık boraks su ekleyebilirim. Borakslı suyumu karışıma azar azar ekliyorum. Ve yavaş yavaş karıştırıyorum. Ve değişimi şu şekilde gözlemliyorum. Demek ki benim daha çok boraks suya ihtiyacım var. Biraz daha ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum.
Karışımımı artık hızlandırıyorum. Çünkü yeterince borak su ekledim. Slime artık tabağıma yapışmayı bıraktığı anda slime'ın olmuş kabul ediyoruz ve sanırım karıştırma işlemim işe yarıyor. Karıştırırken bir yerde de pişiriyoruz aslında arkadaşlar. Karıştırma işlemimiz slime'ımızın pişirme işlemi olsun mu? Hadi gelin slime'a yeni bir boyut katmış olalım. Tabağımı da temizlediğine göre artık onu oynamak için şöyle sahneye alabilirim. Yeşil slime'ım hazır. Çok güzel oldu bu haliyle de ama onunla çam ağacı yaparak eğlencemi daha da katlamak istiyorum. Çıtır çıtır bir slime oldu. Slime'la eğlenceli vakit geçirdiğimiz gibi stresimizi atmakta da birebir. Hadi şimdi çam ağacımızı şekillendirelim. Slime'ım henüz yayılmadan üçgen bir form veriyorum. Islak bir çubuk yardımıyla slime'ı içeriye doğru çizikler atıyorum. Ağacımın gövdesini kahverengiye boyuyorum. Renkli oyun killeriyle çam ağacımı süsleyeceğim. La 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 la. Çam ağacımı süslemek çok eğlenceli. Oyun hamurlarıyla. Hey! Arkadaşlarım çok güzel olmadılar mı renkleri? Biraz daha maviler, morlar, yeşiller. Yani koyu yeşiller de olmuş olsa çok eğlenecektim ama. O zaman üzerine biraz da pullar ekleyeyim. La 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 la. Arkadaşlar ışıklı ışıklı oldu. Pullarımın ağaca verdiği enerjiye bayıldım. Biraz da sim ekleyelim mi? Evet, bu da tamam. Slime'dan çam ağacımı yaptım. Şimdi bozacağım. Evet arkadaşlar, en eğlenceli yerine geldik. Tabii ki bozmaya kıyamayacağım ama bozmak da çok eğlenceli olacak. Slime'ın rengi, yapısı, dokusu henüz bozulmadı. Çünkü kullanmış olduğum oyun hamurları slime için de uygun. Yapısını bozacak nitelikte değil. Çünkü bu oyun hamuru olduğu kadar da oyun kili olarak da tanınıyor. O yüzden buna dikkat çekiyorum. Oyun hamuru kullanırsak slime'ımız birazcık daha sulanır ve yapısı bozulabilir. Oyun kili kullanırsak hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Şimdi de tutkal, slimelaştırıcı jel ve kahverengi boya kullanarak bir gingerbread slime yapacağım. Bu üç malzemeyi karıştırıyorum. Kurabiye hamurum hazır. Hem de tarçınlı. Slime'ın yapısı, dokusu çok güzel oldu. Çıkardığı sesler de çok güzel. Şimdi onu hemen şekillendireceğim. Kolları ve bacakları. Bu da kafası.
Siyah boyayla gözlerini yapıyorum. Beyaz düğmeler yapalım. Gingerbread'in çok güzel olmasını istiyorum. Kardan adam, çam ağacı ve Noel Baba da çok güzel olmuştu. Onun neyi eksik ki? Evet, birazcık da kardan ağzını yapalım. Gingerbread'im de böyle oldu. Hadi onu da bozalım. Ve o kadar güzel oldu ki arkadaşlar, masayı temizlememe bile gerek yok. Şimdi de sırada bir slime küresi var arkadaşlar. Hadi yapmaya başlayalım. Tabii gingerbread slime'ı bırakabilirsem. Çıkardığı ses, yapısı, dokusu çok güzel. Bu tarifleri mutlaka not alın arkadaşlar. Eğer unutursanız da Migros TV YouTube kanalına girip videomu bulup bir taraftan izleyip diğer taraftan da slime'ınızı yapabilirsiniz. Noel Baba slime yapmak için kullanacak olduğum malzemeler tutkal, tıraş köpüğü, birazcık çeşme suyu ve slimelaştırıcı jel. Jelimden azar azar ekliyorum ve bütün malzemelerimi bir anda karıştırıyorum. Bütün malzemeleri aynı anda karıştırmak daha pratik ve daha hızlı. Ve sanırım ölçüyü de tam olarak eklemişim. Ekstra hiçbir malzeme eklememe gerek kalmadan slime'ım pofur pofur hazır oldu. Şimdi Noel Babamın kıyafeti kırmızı, şapkası ve eldiveni, pabuçları beyaz olacak. O yüzden hazırlamış olduğum bu slime'dan bir parça ayırıyorum. Kalan slime'ı kırmızıya boyayacağım. Biraz daha slimelaştırıcı jelden ekliyorum. Slime'ın boyanın da etkisiyle elime yapışmaya başladı. Böyle zamanlarda ekleyeceğimiz malzeme ya boraksı su ya da slimelaştırıcı jel olmalı. Kırmızı slime'ım çok güzel oldu. Hemen kontrol edelim. Kopma yok. Yapışma yok. Her şey mükemmel. Şimdi bu iki renkteki slime'ımı Noel Baba'ya dönüştürebilirim.
Noel Baba'nın önce pantolonunu yapalım. Bu gövdesi olacak. Bu çuvalı, bu da kafası ve şapkası. Biraz elimi çabuk tutmalıyım çünkü slime'ım gevşiyor. Kafasını yaparken pantolonun çoktan yayılmış olabilir. Noel Baba'nın sakalları da var. Sakallarını da beyaz yapacağım. Noel Babamın şapkası. Ucuna beyaz pomponu da konduralım. Ve bu da Noel Babamın çuvalı. İçi hediye dolu. Çuvalını süslüyorum. Noel Babamın kolunu da yapacağım. Çuvalını şöyle sırtlandığını gösterelim. O kadar ağır ki çuvalı iki eliyle zor taşıyor. Noel Baba'nın kemerini de yapalım. Çok şirin olacak. Ve şimdi de ayakkabıları. Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Noel Babam da hazır. Evet, hemen bir ekran resmi alın arkadaşlar. Ben bunu telefonumun arka planı bile yapabilirim. Çok güzel oldu. Eğer sizler de yaparsanız lütfen yorumlarda bunu bizimle paylaşın. Şimdi bozuyorum. Tabii ki çuvalından başlayacağım. Ne hediyeler getirmiş bakmak için. Ve Noel Babam artık yok. Masamızın üzerinde temizleyelim. Evet, slime aynı zamanda bu işe de yarıyor arkadaşlar. Ve şimdi de sıradaki slime'a geçelim. Acaba ne yapacağız? Hadi tahmin edin. Çıkardığı ses çok güzel. Kardan adam yapıyoruz. Kardan adam olduğu için bu sefer renk kullanmayacağım. Bembeyaz pofuduk bir slime yapacağım. Beyaz pofuduk slime'dan kardan adam yapmak için slime'ı ikiye bölüyorum. İki parça da eşit değil gördüğünüz gibi. Kafası için biraz daha minik bir parça ayırdım. Ama gövdesi için büyükçe bir parça ayırdım. Yuvarlıyorum. Zemini birazcık düzleştiriyorum. Gövdenin üzerine kafasını yerleştiriyorum. Keşke kar yağsa da kardan adamı gerçekten dışarı çıkıp yapabilsek arkadaşlar. Sizin oralara kar yağdı mı arkadaşlar? Bunu çok merak ediyorum. Lütfen Migros TV kanalımızdan ayrılmayın ve sizin oraya ilk kar yağışını bizimle birlikte bu videonun altında paylaşın canlarım. Hadi gelin şimdi kardan adamımızı giydirelim. Biraz önce yaptığım Noel Baba slime'dan bir parça kopardım. Birazıyla atkı yapacağım. Bir parçasıyla da şapka yapacağım. Kardan adamın kafası üşümesin. Şapkasının pomponunu da beyazdan kondurdum. Siyah boya ile gözlerini yapacağım. Dışarıda kardan adam yaparken buraya zeytin koyuyoruz. Ve kardan adamın düğmesini de kömürden yapıyorum. Yani dışarıda. Şimdi de siyah boyayla boyuyorum. Slime'ı şekillendireceğim derken biraz da oynuyorum. Çünkü slime oynamak çok eğlenceli. Atkımızı şöyle boynumuza takalım. Geri gelelim ve şurada tekrar birleştirelim. Beyaz slime'la şöyle eline bir de süpürge veriyorum. Süpürgenin ucunu da kahverengi boyayla boyuyorum. Hadi şimdi sokaktaki karları süpür kardan adam. Ben kar yağdıracağım. Bu çok şirin kardan adamı. Hadi şimdi bozalım. Kardan adamın üzerine strafor köpükleri yağdırdım. Adeta gerçekten bir kar yağıyormuş görüntüsü verdim. Slime'larımızı kapalı bir kap içinde saklayıp defalarca oynayabiliriz. Şimdi de sadece bu malzemelerle harika bir slime küresi yapacağız. İlk olarak boş bir kavanozun içine parlak renkli pearl bir tutkal ekliyorum.
Tutkalımı biraz sulandırıyorum ve üzerine slimelaştırıcı jel ekliyorum. Bunun yerine boraklı su da ekleyebiliriz ve karıştırıyorum. Malzemelerim katılaşmadı ve doğal olarak bütün kavanozun etrafını boyadılar. İstediğim tam olarak buydu. Kavanozumun kapağına istediğim objeleri yapıştırıyorum. Bu en sevdiğiniz oyuncak da olabilir. Ben kardan adam sevdiğim için kardan adamlı mumumu ekledim. Kavanozumu ters çevirip kapağın üzerine yerleştirdim. Kapağı sıkıca kapattım. Şu an istediğim görüntü adeta bir gece havası. Şimdi de kavanozumun üzerini süslüyorum. Şekiller çizeceğim, boyayacağım. Kavanozumu bir gece küresine çevireceğim. Şu an dağları çiziyorum. Bir ağaç çizelim. Tabii ki bu bir çam ağacı olacak. İşte slime boyalı kar kürem hazır. Üzerinde uçan geyikler var. Ve şimdi de kar yağıyor. İstersen bu strafor köpükleri kavanozumun üzerine de yapıştırabilirim. Evet canlarım, nasıl buldunuz slime'larımı? Yorumlarınızı, evet bolca yorumlarınızı, en beğendiğiniz slime'ın tarifini ve hala abone değilseniz abone olma butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar ki çekilişe katılma şansı kazanın. Çünkü çekilişe katılmanın açıklamalar bölümünde kuralları var. Onları yerine getirirseniz aranızdan 3 arkadaşıma bu slime setleri gitmiş olacak. Şimdi hepinize iyi seyirler diliyorum. Sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Hoşçakalın.